Merhaba arkadaşlar. Bugün de Zooba oynuyoruz. Daha demin Skibidi'yi açtım bu arada. Yani tavşan karakteri. Hadi başlayalım. Şu an mandalina yiyoruz. Ama annem yiyor. Şimdi başladık turumuza. Tekli standart. Bu arada ben birkaç kere Skibidi ile oynadım, çok iyi. Bak böyle zıplıyor. Oha, ne oldu? Şöyle lavlardan kaçmak için çok iyi kullanılır bu. Şimdi lav havuzda yüzelim. Bakın bu arada şuradan atlayabiliyoruz. <coughs> Bomba bulamadık hala. Heh, bulduk. Bu havuzda iyileşemiyorum. O yüzden o iyileşme havuzu nerede? Buradaymış. Şimdi havuzda iyileşiyoruz. İyileşiyoruz. O köpek balığını katletmemiz gerek. Ana öldük. Altın kasa. 33 mü?
Aselsan mı, Apple mı?
Reklam izleyelim.
Tesla mı, Tüpraş mı? Neden hepsi olmasın?
Ya da izlemeyelim.
Mida.
Sonra izleriz. Başladık. Şimdi doğuyoruz. Kızgın yüz emojisi attım. Başlıyoruz. Bombamı alalım. Böyle bomba atıyor. Zıplayalım tavşan gibi. Zıpladık.
İki tüfek ne alaka? Aa, ikili tüfek ateş edebiliyoruz. Şimdi bunu öldürelim. Öldü. Bu arada şimdi video çekesim geldi. Bir oynayasım geldi. Oynuyoruz şu an. O bronz kutu. Burada ben bu karakteri geliştireyim biraz. Geliştireyim bunları. Bedava diyor. Biraz güçlendirek ya şunları. Daha hızlıysın. Tamam. Aslan Duka falan kızgın oldu. Kıskandılar Skibidi'yi. Güldük. Sarı golem etrafta, yani sarı asker etrafta dolaşıyor. Yani dışarıda dolaşıyor. Nasıl yapabiliyorlar? O tam yerinde doğduk. Hiç kimse bize vurmadı. Öldürelim şunları. 33 kişi mi? Aa doğru, 33 kişi vardı. Nasıl öldük? Ölmemiz imkansız. Kim öldürdü ki bizi? Ödül. Bu ne? Bunu toplamıştım. Bu ne? Tamam. Bugünlük yeter arkadaşlar. Hadi bay.